Çocuklar neredesiniz?
Buradayım.
Ada, Ayaz gelin bakın size ne getirdim. Bonibon. Ada hangisini istersin? Hangisi kızım? Hadi seç birini. Tamam. Bu da Ayaz'ın. Hadi oturun yiyin ama bunların markası farklı Ayaz. Daha önce bundan yediniz mi?
Hayır.
Ada sen bu markadan yedin mi daha önce?
Hayır.
Ya bence yemeseniz mi acaba? Verin verin saklayayım. Çocuklar bence yemeyin.
Hayır anne.
Markası farklı. Belki alerji oldunuz çocuklar. Acaba alerji yapar mı?
Bir şey olmaz anne.
Bir şey olmaz ya anne.
Ya belki alerji oldunuz çocuklar.
Yiyelim anne, yiyelim, bir şey olmaz.
Tamam hadi yiyin çocuklar. Bir şey olursa bana seslenirsiniz. Umarım bir şey olmaz ya. Umarım bir şey olmaz arkadaşlar ya. Neyse ben diğer odadayım çocuklar.
Hmm, ada çok güzel. Ada baksana rengarenk. Ada bana bir şeyler oluyor, kaşınıyorum.
Abi bana dalıyor.
Ada ne oldu bize? Alerji mi olduk?
Bilmiyorum abi.
Ama tatları çok güzel, tutamıyorum kendimi.
Tutamıyorum kendimi.
Aa Ada çok kaşınıyorum. Aa Ada yüzüne ne olmuş? Alerji mi olmuşsun? Ben de mi olmuşum?
Abi sana da olmuş.
Çok kaşınıyorum. Hemen anneyi çağıralım.
Çok kız.
Anne, anne. Alerji olduk, gel hemen.
Anne anne çabuk gel.
Anne, anne.
Anne.
Çocuklar bana mı seslendiniz?
Evet anne. Her yerimiz böyle oldu.
Ne olmuş size çocuklar? Oğlum ne olmuş yüzüne? Alerji olmuşsun, benek benek olmuşsun.
Bunu da olmuş.
Kızım sen de acıyor mu kızım? Çok mu acıyor kızım?
Çok kaşınıyor.
Çok kasmıyor.
Çok mu kaşınıyor Ayaz?
Evet.
Ne yapacağız şimdi çocuklar? Aa Ada abiye bir şey oldu. Ayaz'a bir şey oldu. Ada sana da bir şey oldu. Ne oldu sana kızım ya? Ne yapacağım şimdi ben? Ne yapacağım? Hepsini mi yemişler? Yok hepsini yememişler ama neden böyle oldu? Ayaz uyansana, ne oldu size? Uyan oğlum. Neyin var? Acaba tarihleri mi geçmiş bu bonibonların? Bilmiyorum. Ada uyan kızım. Kızım kalk. Ne oldu sana? Ada kızım açsana gözlerini. Nasıl? Gözünü açmadan oturmuşsun. Acıyor mu kızım? Ateşin var mı bir bakayım? Oo, ateşin de var. Ne yapacağız şimdi? Ayaz abi uyandır kızım. Bak Ayaz'a bir şey oldu. Uyanmıyor. Ayaz.
Elini eli bunu.
Ayaz oğlum uyan. Uyan oğlum.
Ne oldu?
Oğlum alerji oldunuz, bayıldın. Ne oldu sana?
Bunu.
Ada ne oldu size kızım ya?
Aa çok kaşınıyorum. Galiba tarihi geçmiş.
Ba- bir bakalım tarihi mi geçmiş oğlum? Bak bakalım tarihi mi geçmiş? Ben de buna bakayım.
Nerede yazıyor tarihi Ayaz?
Tarihi yok. Çok kaşınıyorum.
Çok mu kaşınıyorsunuz ya? Ne yapacağız şimdi? Doktora mı gidelim?
Bilmiyorum anne.
Bilmiyorum bana.
Yo çocuklar, tarihi de geçmemiş. Ben tarihine baktım Ayaz. Ada acıyor mu? Aa, Adaya ne oldu Ayaz? Bu defa Ada bayıldı. Gel bak bakalım ne oldu?
Anne bana da bir şeyler oluyor.
Aa çocuklar, ne yapacağım şimdi ben ya? Bilmiyorum ya. Çocuklar kalkın. Hemen çocuklara iğne getireyim. Ve iğne yapayım, iyileşsinler. Hemen çocuklara iğne yapmam lazım. Hemen iğnemi buradan alayım. Alerji iğnesi yapmam lazım. Kızım uyandın mı?
Anne çok kaşınıyor.
Uzan kızım, sana iğne yapacağım. Hadi Ada. Kaçma, gel bak. Gel abiye de yapalım. Abi bayılmış hala. Hemen Ayaz'a iğne yapıyoruz.
Oo.
Evet. Abi iyileşti işte. İyileştin mi oğlum?
Bana da yap.
Evet. Anne ama biraz kaşınıyor.
Birazdan geçer oğlum. Gel kızım, sana da iğne yapalım hemen. Uzan kızım. Adaya da iğnesini yapalım arkadaşlar. Hemen iyileşsin ya. Nasıl alerji oldunuz siz çocuklar?
Acımıyor.
Adaya da iğne yaptım evet. Rahatladın mı kızım? Birazdan geçer, alerji olmuşsunuz, tamam mı?
Tamam anne.
Tamam anne.